V M Vural Makina firma kurucu ortağı Serhat Vural'la arkadaşlarımız ayakkabı sektörü üzerine çok özel röportaj yapmışlar. Bakalım bize neler anlatmışlar kendileri.
Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bugün İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. Serhat Bey'in konuğuyuz. Kendilerini biraz tanıyacağız. Merhabalar Serhat Bey.
Merhabalar.
Kendinizden bize birazcık bahseder misiniz?
E, ismim Serhat Vural. E, V M Vural Makine Deri Tekstil Ticaret'in Genel Müdürüyüm.
Sektöre giriş hikayenizden bize birazcık bahseder misiniz Serhat Bey?
Tabii tabii bahsedebilirim. Aslında sektöre girişimiz çocuk yıllarına dayanıyor. bin dokuz yüz doksandan iki bin yılları arasında çekirdekten kadro denilen bir noktadayız biz. Bu da şununla alakalı. E, çocuk yaşlarda e, aile şirketi olarak burası. Çocuk yaşlarda abi kardeşlerimle birlikte ilk önce üretim departmanlarında çalışarak bir deneyim kazandık. Bu deneyimden sonra da böyle bir ihtiyaç olduğunu pazarın tespit ettik ve birlikte ailece böyle bir işe giriş yaptık ve şu anda iyi bir noktada olduğumuzu düşünüyorum.
Faaliyetlerinizden bize birazcık bahseder misiniz? Tam olarak burada ne yapıyoruz?
Aslında şöyle kısaca özetlemek isterim. Ayakkabı sektörünün yüzde yetmiş kısmını tamamlayan tesisatları, yani dikim ekipmanlarını sağlıyoruz ve firmalarımızı tam destek veriyoruz. Ne anlamda tam destek veriyoruz? Şöyle, ekipmanlarımızı firmalarımızın ihtiyaçları karşılığında fabrikalarının içine kurarak, bölgelerinde, adresinde yerine kurarak aynı anda bu makinelerin kurulumunu yapıp, ayarlarını yapıp ve arkasından da bir yıl boyunca ücretsiz servis garantilerini sağlıyoruz adreslerinde ve öyle devam ediyoruz bu şekilde.
Serhat Bey, bize üretim sürecinizden bahseder misiniz?
Tabii ki şöyle kısaca özetlemiş olayım. Üretim sürecimiz aslında birçok yönlü oluyor. Burada görüyorsunuz zaten birçok çeşit ürünler var. Bunların bir kısmını burada kendi Ar GE'mizde ve imalatlarımızda Türkiye'de yapıyoruz. Bir kısmını da farklı yerlerden destek alarak bize fason üretim yapıyorlar. Tabii ki bu bir süreç.
Bey, bize üretim sürecinizden bahseder misiniz?
Tabii ki aslında burada dikkat çekilmesi gereken bir nokta şu. Buradaki tamamından üretilen ürünlerin tamamı yerli marka. Bu çok önemli. Markalarımızın tamamı yerli patentimiz altındadır. Tabii ki bir kısmını çok çeşit bulunduğu için markalarımızda bir kısmını burada kendimiz üretiyoruz. Bir kısmını da farklı yerlerden fason destek alarak süreci devam ettiriyoruz.
Ürünleriniz hangi bölgelere ulaşabiliyor?
Güzel bir soru oldu. Aslında burası da merak edilen konulardan biri. Gerçekten biz yirmi yıl aşkındır, neredeyse çeyrek asıra yakın uğraşıyoruz bu işte ve bunun verimini almaya başladık. Nasıl verimini almaya başladık derseniz, Edirne'den Kars'a kadar birçok coğrafyada ağırlıkla ayakkabı endüstrisinin şu an yoğunlukla Doğu Anadolu, Güneydoğu'da yoğunlaşmasıyla birlikte yaklaşık on beş yıldır Güneydoğu'ya yoğun bir şekilde ürettiğimiz bu ürünlerin satışını sağlıyoruz ve ciddi bir şekilde hizmet veriyoruz.
Serhat Bey, şirket olarak nasıl bir kalite politikası izliyorsunuz?
Şöyle aslında burada e, zamanla deneyimledik bunu. Müşterilerimizin bizden beklentilerini görerek, müşterimiz bizden tamamen kalite bekliyor.
Bu da A kalite olmak zorunda. Bu yüzden biz de bunu seviyoruz zaten. Markamız o yüzden makinalarımıza ve cihazlarımıza koyduk. Kaliteli olarak üretmiş olduğumuz bu ürünleri nihai olarak da tabii hedef olarak her ticarethanede olduğu gibi biz de talep edilen alıcılara teslim ediyoruz.
Tabii ki de böyle bir kapsamlı büyük bir işte e, ekip arkadaşlarınızın da emeği çok büyük. Birazcık kendilerinden de bizlere bahseder misiniz Serhat Bey?
E, tabii doğru, şu anda biz kamera karşısında biz görünüyoruz ama e, işin mutfak kısmındaki gerçekten her şeyi hak eden nokta. Buradaki kadromuz gerçekten çekirdekten yetişme, mekanik, elektronik uzmanları ve başta kendim de olmak üzere teknik servis şefiyim ben de. Ve makinalara kendi ürünlerimiz olduğu için yakinen hizmetini sağlıyoruz, ilgileniyoruz. Bunu da tabii uzman kadromuzla gerçekleştiriyoruz ve bununla birlikte bizim bir farklı tarafımız daha var, bir özelliğimiz daha var. Toplu halde satışını sağladığımız firmalarımıza arzu edilirse bize sadece bir tane vasıfsız personel teslim ettikleri sürece sürekli onu da eğitip kendilerine teslim ediyoruz. Yani kendi bünyelerine yetişmiş bir personel hazırlayıp teslim ediyoruz. Bu da farklı bir nokta tabii ki. Konunun içinde dikkat ederseniz sektöre teknik servis ekibi, yani personeli yetiştirme konusunda bir vurgu yapmıştım. Burası gerçekten önemli. Neden önemli derseniz çünkü birçok noktada bu konuda firmalarımız sıkıntı çekiyorlar. Yani ürün aldıklarında destek malum günübirlik destek veremiyorsunuz. Birkaç gün gecikmeyi de olsa mutlaka yol şartları, çünkü uzak noktalara tesisler kuruyoruz, zaman alıyor. Buradaki amacımız sektöre hızlı bir şekilde cevap vermek adına firmalarımızın içindeki, bünyesindeki seçmiş olduğu yetenekli olması da şart değil. Sıradan bir vasıfsız personeli bize teslim ediyorlar. Kendi tabii kararlarıyla oluyor bu. Biz de teknik odalarında bunları sürekli her gittiğimizde servise yetiştirmeye başlıyoruz. Tabii bu biraz süreç alıyor fakat kısa süre içerisinde hızlandırılmış bir eğitim metoduyla kendilerine yetişmiş bir vasıfsız elemanı yetiştirip teslim ediyoruz. Bu ne demek oluyor? Sektör aynı anda da kanayan bir yarasına pansuman oluyor bir taraftan. Evet. İstihdam da sağlanıyor aslında baktığınız zaman, çünkü gerçekten ciddi anlamda teknik servis elemanı sıkıntısı var ülkemizde. Diğer taraftan da ücretsiz bir şekilde bunu desteğini sağlıyoruz. Bu da bizim kendimize ait bir özelliğimiz.
Güzel. Serhat Bey, peki satış sonrası desteğiniz var mı?
Bu markanın asıl yegane hedeflerinden biri de o. Yani ürünlerimizi sadece satmak değil, sattıktan sonra tam hizmet, tam destek vermek. Neyle alakalı bu? Teknik servis, mekanik, elektronik, onunla beraber daha farklı bir talep var mı? Onunla ilgilenmek, onun argesini oluşturmak, imalatına başlamak, onunla beraber yedek parça desteği, bunlar çok mühim. Ve bunları mümkün olduğunca gücümüz yettiği kadar yerinde yapmaya çalışıyoruz. Böyle yani.
İleriye dönük planlarınız, hedefleriniz nelerdir? Biz ileride sizleri nerede göreceğiz Serhat Bey?
Hedefimiz çıtanın üstünde olmak. Çıtayı kademe kademe çıkmak istiyor herkes haklı olaraktan sektörde. Biz de bu sahada koşturan bir ekibiz. Kendimize güveniyoruz, güçlü olduğumuza inanıyoruz.
Ve hedefimize hızlı bir şekilde bu hizmet kanalıyla ulaşacağımızı düşünüyoruz. Buradaki amacımız şu: sadece ülkemizin içinde değil, aynı anda da ihracata yoğunlaşıp yurt dışına destek verip ülkemize birazcık kazanç elde etmek.
Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı Serhat Bey?
Var aslında. Yani yılların verdiği bir deneyim var malum. Dediğim gibi ben kırk iki yaşındayım. Çocuk yaşlardan beri bu sektördeyiz özellikle. E, tabii bunun verdiği bize bir e, deneyimler oldu. Burada anlatmak istediğim son vurgu yapacağım konu şu. Firmalarımızdan bu hizmetten faydalanıp bizlerle tanışıp mutlaka bir tekliflerimizi alıp hizmetimizden yararlanmalarını ve gerçekten arzu ederlerse bu konuda iddialıyım. Bir vasıfsız personellerini bize firmalarının içerisinde teslim ettikleri sürece kendilerine yetişmiş bir personel, teknik servis anlamında yetişmiş bir personel hazırlayıp kendilerine teslim etmek istiyoruz. Bu konuda iddialıyız ve bu çok önemli bir iddia bence. Çünkü mutfak arkası boş bu sektörde.
Evet.
Teknik servis açığı çok fazla. Zaten birçok firmamız bu konuda müzdarip. Ne konuda müzdarip? Yani hizmet alma noktasında, satış sonrası hizmet noktasında çok muzdaripler. O yüzden biz de hem kendimiz hizmet vereceğimizi söylüyoruz. Onunla beraber kendilerine kendi personellerinden bir tanesini, iki tanesi de olabilir, üç de olabilir, fark etmez, yetiştirip kendilerine yardımcı olmayı planlıyoruz. Bu kadar. E, teşekkür ederim bana zaman ayırdığınız için.
Değerli görüşleriniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli izleyicilerimiz, bugün Serhat Bey'in konuğuyduk. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.